Merhaba arkadaşlar, ben CELT biriminden Elvan Güler. CELT biriminde eğitim tasarımcısı olarak çalışmaktayım. Bugün sizlerle yapay zekayı etkili iletişimde nasıl arkadaş olarak kullanabiliriz bunu öğreneceğiz. Yapay zekayı iş görüşmelerimizde, C V hazırlama süreçlerimizde, e-postalara cevap verme, herhangi bir makalemizin proofread'ini yapma gibi süreçlerde kullanabiliriz. Ben bugün sizlerle bir e-posta örneği üzerine çalışacağım. Şu an ChatGPT üç buçuğa bana gelen maili yapıştırmış bulunmaktayım. Bu maile baktığımız zaman bu mail bana bir teknik servisten gel- gelen bir mail ve İngilizce olarak gelen bir mail. Ben bu maili anlamadığımı fark ettiğim zaman bunu yapay zeka araçlarından yardım alarak daha iyi anlayabilirim. Ve şu soruyu direktman yazıyorum. Ben bu maili anlamadım. Bu maili benim için açıklar mısın? Bu cevabı bana verirken ekranda da gördüğünüz gibi çeşitli ifadeler kullanarak mailin içeriğini daha detaylı açıklamaktadır. Ve benim anlamadığım noktaları ben buradan okuyarak güzel şekilde cevaplandırabilirim. Yani benden isteklerini yapabilirim. Peki ben bu maile bir cevap yazmak istiyorum ve bu cevabımın resmi olmasını istiyorum ve aynı zamanda bu maile ben sinirlendiğim için tekrar tekrar bana aynı soruları sorduklarından samimi ve uygun bir üslupla yazılmasını istiyorum. O zaman buraya şu şekilde bir prompt yazabiliriz. Bu maile bir cevap oluştur. Resmi ve samimi bir dil kullan. Bu şekilde yazdığımız zaman ise gördüğünüz üzere aşağıda gayet güzel bir şekilde bizim uygun içeriği veren bir mail şablonu oluşturuluyor. Benden önceki bölümde Özlem hocamızın da anlattığı gibi ve Doğa hocamızın da anlattığı gibi lütfen bu araçlarda yazan, yazdırdığınız içeriklerin sonrasında kendiniz kontrolünü sağlayın.